Evet, inceleme sırası şu an bizde. Hobbit evlerine geldik.
Boşuna ayakkabı olmasın istersen. Evet, başladım.
Hazır mısın?
Başla, başla.
Hazırsın. Dur şuradaki şeyi alayım. Hazırsın. Okey. Şu an hazırız.
Tamam.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hobbit evlerine bakmaya geldik. Geçen senenin başındaydı herhalde, değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Evet, yazın gelmiştik buraya.
Yazın gelmiştik.
O zaman daha yeni açılmıştı.
Ormanya'dayız. Ormanya'da Hobbit evlerini görmeye geldik. Biliyorsunuz ki Hobbit evlerini bilmeyeniniz olabilir. 11 dalda Oscar'a layık görülen bir film. Yüzüklerin Efendisi. Her serisini itinayla izlediğim için
Evet, ben de dedim ki Emre dedim, Emre dedim. Şey dedim, Ormanya'ya gitmiştik dedim işte. Orada dedim Hobbit evleri varmış dedim. Sen hoşuna gider, dikkatini de çeker. Gidelim dedik. Bakalım yürüyüş parkuruna girdik.
geldik. Beraber Hobbit evlerine bakacağız.
Aynen öyle.
Bu arada dikkatinize bir şey çekti mi?
Şimdi beraber yürüyeceğiz.
Şu geriden alabilir miyiz? Geri gelsin artık yani. Veya o bir hataydı biliyorum. Farkındayım.
Şu an var ya o kadar kalabalık ki burası.
Aşırı bir kalabalık var.
Mangal yerleri yok ama piknik yapmak için yerler var. Çok güzel.
Yani evde kızartıp o şekilde gelinebilir diye tahmin edebiliyorum.
Aynen öyle. Evde ayarlayıp gelinebilir. Tamamen orman havası. Buz gibi ama mis gibi şu an. Tabii yazın daha da güzel olur. Yapraklar, çiçekler açmaya başlayınca ağaçlar. Şu an yürüyüş yoluna girdik Emre'yle.
Bir tane tırcı kızım var benim orada, görüyorsunuz değil mi?
Evet. Tır şoförünün torunu olunca böyle oluyor. <laughs>
İnanılmaz güzel bir ortam var. Özellikle havası çok güzel burası.
Çok kalabalık şu an.
Ve
Girişte de gördünüz mü? Emre çekti mi bilmiyorum.
çektim.
Hanımlar şey yapmışlar, gözleme falan yapıyor.
Evet, ocakta pişen gözlemelerde halka hizmet veriyor. Aşırı bir yoğunluk, aşırı bir kalabalık var şu an burada.
Girişimci hanımlar.
Ve şöyle otoparkını göstereyim size. Aşırı yoğun bir yer yani burası. Şuradaki tuvaleti geçtikten sonra dedi sol tarafa döneceksiniz.
Burayı
Patika bir yol var dedi.
tamam.
O patika yoldan
Devam edeceğiz.
evet.
Buradaki geçen sene hayvanat bahçesine gelmiştik buraya. O videomuzu da yukarıdaki köşeden izleyebilirsiniz. Ayrıca
Evet, yukarıdaki köşeden geçen sene yapmış olduğumuz videoyu izleyebilirsiniz.
daha şey hale gelmiş, disiplinli hale gelmiş, daha güzel olmuş burası bence.
Buradan bir patika yol gidiyormuş dedi. Geçtikten sonra mı dedi? Beynim yandı şu an benim.
Hoppala Emre.
Sol taraf buradan buradan.
Tuvaleti geçince mi geçmeden mi?
Ya bir buradan gir, bir de öteki taraftan gireriz. Yol değilmiş. Döndük bu sefer.
Yanlış yola gelmişiz.
Döndük bu sefer. Arka taraftan bir yol var. Ya aslında kolay bir yer burası. Her yerde levhalar falan var, böyle görülebiliyor. Ama o Hobbit evlerini falan itinayla gösterilmiş bir yer değil. Herkesin dikkatini çekecek bir yer değil o Hobbit evleri açıkçası.
Gel.
Toz var, dikkat et, Hafsa'nın gözüne kaçmasın. Evet, Yüzüklerin Efendisi'nde gösterilen bir yer aslında. Tam şehrin ismini hatırlayamıyorum. Ama çok fazla izlemiş olduğum bir filmdi benim. O Yüzüklerin Efendisi.
Allah'tan.
Ve Hobbit evleri falan var deyince Serap benim dikkatimi çekti açıkçası. Nasıl ya dedim. Biz gitmiştik işte geçen senenin başında, nasıl görmedik, nasıl etmedik falan.
Ya yeni yapılmış zaten.
Yeni yapılmış zaten.
Düzenleme yeni yapılmış.
Bakacağız artık. Ben de çok aşırı merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Göreceğiz.
İnsanlar da bize bak. Garipsiyor.
Nasıl, saçlarım güzel olmuş mu?
Yakışmış yavrum her zamanki gibi.
Ya arada beyazlarım vardı ya böyle benim, orijinal beyaz ama onlar arkadaşlar, boyama değildi. Onlara da dedi abi dedi boyayayım mı dedi. Yok dedim, kendi haline bırak, onlar görünmeyecek zaten dedim. <laughs> Görebiliyor musunuz?
Çok güzel.
Göremiyorsunuz.
Baksana şöyle.
Yani girişten itibaren tuvalet var orada. Tuvalet yolundan doğru geliyorsunuz. Yol burada V'ye ayrılıyor. Sol taraftan devam edeceksiniz. Gelecek olan arkadaşlarımız olursa en azından zorluk çekmesin. Geldiği zaman buraları çok rahat bir şekilde gezerler.
Doğru gidiyoruz bu arada.
Hobbit var mıdır acaba? <laughs>
Kesin vardır.
Var mıdır sence?
Evet.
Serap da kesin vardır falan diyor.
Vallahi. Vallahi. O dediklerin hepsi aslında doğru. Ben gördüm.
Ben de gördüm şu an Hobbit evlerini.
Heyecanlı mısın?
Şu an heyecanlıyım. Acaba benzetebildiler mi? Önemli olan kısım o.
Bence gayet güzel.
Ve filmi izleyenler sanırım bildikleri için ilgi yoğun şu an burada. Oha süper. Şu an birkaç bir şey görebildim. Mükemmel ya. Frodo Baggins'in evine doğru yavaş yavaş adım atıyoruz. <laughs> Bakalım nelerle karşılaşacağız. Sizlere daha yakından göstereceğim. İnanılmaz bir ilgi var şu an buraya.
Ben kendi kendime selfie çekeceğim.
Elimden geldiği kadar kamerayı sallamamaya dikkat edeceğim.
Ben de bir cüce olaraktan her şey benim için yapılmış.
Evet. Buraya ağaçtan sanatlar yapmış arkadaşlar. Gerçekten muazzam yapmışlar. Şöyle ilk önce bunu da giriş olarak göstereyim. Evet, Hobbit evlerine hoş geldiniz.
Kapıları kilitli, kapıları kilitli olmasaymış daha güzelmiş. Şurada küçük bir havuzları var. Şu şekilde. İlk önce şu yukarıya bir çıkalım.
Çimen de şey olacak falan. Telefonumu alabilir miyim?
Böyle bir ev girişi yapmışlar.
5 kişi gözü görsün ya abi.
Frodo Baggins'in evi mi diyorlar? Bir müsait olursa inşallah. İnanılmaz, muazzam bir görüntü var. Yani Hobbit evleri deyip geçmeyin. Yani ilgisi çok aşırı büyük bir yer. Yani ve 11 Dal'da da Oscar gösterilmiş olan bir film sonuç itibariyle olarak Yüzüklerin Efendisi. Ve bir Şerion'u yapmış olsalar veya Isengard'ı yapmış olsalar o da güzel olabilir. O da güzel bir görüntü yakalayabiliriz. Şu an fotoğraf çektiriyorlar. Fotoğraf çektirdikleri için beklemek zorundayız. Tıklım tıklım şu an burası yani. İnanılmaz bir ilgi olduğunu şöyle gösterebilirim sizlere. Muazzam bir görüntüsü var. Küçük bir şehir yaratmışlar aslında buraya. Şöyle su yeri var şurada. Görebiliyorsam bir saniye. Şurada su yeri var. Şuradan aşağıya akan ve ufak bir göl yapmışlar buraya. Mantarlar da cabası tabii ki burada böyle. Ne mantarı? Evet. Evet, inceleme sırası şu an bizde. Hobbit evlerine geldik ve güzel bir ev şekli yapmışlar buraya. Tabii herkesin gelip bakmış olduğu yer içerisi. İçeride hiçbir şey yok. Tabii ki de yok. Olmayacaktı zaten. Buralar büyük ihtimal depo olarak kullanılıyor diyebiliriz. Küçük iki camı var ve ortada küçük bir hobbitin sığabileceği bir kapı. Şurada bir tane daha var. Ayrıyetten şurada bir toplanma alanı var. Serap da şurada zaten görüyorsunuz. Güzel bir oturma alanı yaratmışlar. Hobbitlerin olduğuna şeyini aksatmışlar aslında buraya. Yansıtmışlar diyebilirim. Yansıtmak daha güzel bir cümle olacaktır. Şurada su pompa devir daim var. Oradan aşağı akan güzel bir yer mevcut. Evet, Hobbit evlerinden bu kadar diyebiliriz. Yani dediğim gibi aşırı yoğun bir ilgi var. Ve Hobbit evlerini bu şekilde daha canlı görebiliriz. Az önce yakından gösterdim ama şimdi uzaktan daha güzel görünüyor diyebiliriz. Bir tane sarılı Hobbit evi var. <laughs> Bir tane de kırmızılı var. Birisi herhalde Frodo'nun, birisi de Sam'in olabilir. İki tane böyle Hobbit evi yapmışlar. Gayet güzel. Şu arka tarafta da böyle yine Hobbit evine benzeyen bir şey yapmışlar. Oraya da bakalım.
İçinde ne varmış? Bir göz atalım. Yine ağaçtan yapmışlar. Çimler orijinal çim. Yani gerçekten orijinal çim. Tohum atsan da çıkıyor zaten çim. İçine bakalım şöyle. Yine güzel bir atmosferi var diyebiliriz. Güzel, muazzam bir yer. Yani gelmek isteyenler için güzel bir ortam diyebiliriz. Çekmeden geçemeyeceğim. Yemler var burada arkadaşlar kuşlar için. Yani burada bütün yaşama ait her şey var.
Burada neredeyse ağaçlarda da var hep aynı.
Ve Serapcığım bir şeyler eklemek istiyor musun?
Çok kalabalık. İnsanların ilgisi oldukça fazla. Normal o da fazla olması. Çoluk çocuğu, herkes çoluk çocuğunu getirmiş. Burada bir işimiz vardı.
Geldik. Geldik, gördük.
Aynen öyle. Her yer çok güzel.
Gayet muazzam.
Daha yeni canlanıyor yani doğa. Ona rağmen çok güzel havası. Tabii bunun Mayıs gibi burasının çok aşırı güzel olacağına inanıyorum.
Yazın daha güzel olur mu dersin?
Yemyeşil olur. Ne diyorsun?
Bence
Biraz bize uzak kalıyor da.
Mayıs gibi tekrardan ziyaret eder miyiz sence?
Yolumuz düşerse de
Evet, buluşma hakkında yine sorular alıyoruz bu aralar yavrum. Baharda demiştik ama baharın hangi ayında olduğuna.
Nisan'ın başında haber ederiz. Onu Nisan'ın başındaki videoda söyleriz.
Yani Nisan'ın başında yine bir çekeceğimiz video içerisinde buluşma yeri görüşmeleri yapıyoruz bu aralar, bilmeseniz de. En azından tam bir yer kararlaştırıp İstanbul'dan veya Sakarya'dan gelecek olan arkadaşlarımız olursa hem Sakarya'ya uzaklaşmaz hem İstanbul'a uzaklaşmaz. Tabii ki her yerden gelecek olan insanlar vardır kesinlikle.
Bize haber ederiz.
Çünkü mail de alıyoruz aynı şekilde. Serap şimdi şuraya koyuyormuş. Zank hiçbir şey yok falan. Şaka şaka var. <laughs> Ve kolum aşırı yoruldu.
Bak insanlar ne güzel piknik yapıyorlar, gördün mü?
Evet, buluşma maillerini, yorumlarını görüyorum. İnşallah Nisan'ın başı gibi çekeceğimiz videolarda haber edeceğiz arkadaşlar sizlere. Güzel bir yer seçip ilk önce güzel bir yer bulmamız lazım. Çünkü bu bir aile kanalı olduğu için, ailelere hitap eden bir kanal olduğu için güzel ailelere yakışır bir alan oluşturmaya çalışıyoruz. Kafamızdan neresi olabiliriz diye. Hobbit evlerini gördük, gezdik, dolaştık. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel bir gündü. Bizim günümüz tabii ki bitmiyor, devam ediyor.
Bu aralar iletişimde sanırım problem var. Çünkü biz videoyu atar atmaz eskiden videolarımızın izlenmesine falan bakıyordum. 5000'in altına düşmüyorduk. Maşallah maşallah diyorduk biz birbirimize Serap'la ama bu aralarda sanırım atmış olduğumuz videolar tamamen iletilmiyor. Sıkıntı yaşıyor olabiliriz bu aralar. Bilginiz olsun. Evet, ne dedik? Beğenmeyi unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz.
Bu arada Hobbit İzmit'te. Başta göstermiş olduğumuz Ormanya bölümünden buraya ait hayvanat bahçesinin arkadaşlar izleyebilirler. Burası kocaman bir alan.
Evet.
Her şey var. Hafta sonu çocuklarınıza geçirebileceğiniz büyük bir alan.
Yani bir AVM'ye tıkılmaktansa
Kesinlikle AVM'ye tıkılmaktansa mutlaka burayı görmelerini isterim açıkçası. Allah'a emanet olun diyorum ben.
kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Şimdi biz koşturuyoruz.
Hoşça kalın. Koşturmaya devam.
<laughs>
10 geçiyor.